Şimdi onu şöyle anlayalım bak. Yine ayeti açalım da oradan anlayalım. Furkan suresini açalım yine 25. surenin son sayfasını. 68. ayetten itibaren okuyoruz. Furkan 68. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah'la beraber başka bir ilahı yardıma çağırmayan, yani başka birisine kul olarak Allah'la beraber bir başka varlığa kul olup onu yardıma çağırmayanlardır. Müslümanların özelliklerini anlatıyor Allah burada. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah'ın haram kıldığı canı haklı bir sebep olmadıkça öldürmeyenler. وَلَا يَزْنُونَ, zina etmeyenler. Yani müminlerin özelliklerini anlatırken bunları söylüyor. Ve bunlar aynı zamanda büyük günahlar. Ve men yef'al zâlike, kim bunu yaparsa yelka esama, esama mülakı olur. Yani hayırlardan, güzelliklerden uzaklaşır. Yani kötü bir pozisyona girer. Yani çünkü bu bir günahtır. İsim, insanı hayırdan uzaklaştıran, kötülüklere yaklaştıran şeydir. Şirke düşerse kötülüklere yaklaşır. Zina ederse öyledir. Pisliklere bulaşmış olur. Halk arasında öyle denir. Pisliğe bulaştı denir zaten. İşte isim kelimesi o manaya gelir. Ve adam öldürürse başını belaya sokmuş olur. يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kıyamet günü onun azabı katlanır. Ve yahlut fihi muhana, ve o azap içerisinde sürekli kalır. Alçak bir vaziyette. İtibarsız, değersiz bir vaziyette kalır. Yani burada üç tane günah sayıldı. Demek büyük günahların büyükleri oluyor. Birisi şirk, diğeri zina, üçüncüsü de adam öldürmek. Haksız yere.
Ebedi cehennem cezası olduğundan bahsetti burada Allahü Teala. İlla men tâbe, tevbe eden başka. Ve âmene ve amile amelen salihan, inanan ve iyi iş yapan başka. Fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allah yani bir tevbe ederse şirke düşmüş, zina etmiş, adam öldürmüş. Bunlar çok büyük günahlar. Tevbe ettiği zaman ve iyi iş yapmaya başladığı zaman artık eskileri tamamen bırakmış, doğruya yönelmişse bu Allahü Teala'ya tamı tamına yönelmiş olur. Ha, atladım ben değil mi? İlla men tâbe, tevbe eden ve âmene inanan ve amile amelen salihan ve iyi iş yapanlar başka. Tevbe ediyor, inanıyor ve salih iş yapıyor. Artık iyi iş yapmaya başlıyor. İyi iş yapmaya başladığı zaman artık öbür defteri tamamen kapatmış, iyiye yönelmiş. فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah onların kötülüklerini güzelliğe çevirir. Yani adam öldürmüşse, adam öldürmenin günahı diyelim 100 birimse, o 100 birim günahı affeder, 100 birim sevap verir. Efendim işte şirkin günahı diyelim 1000 birimse, o 1000 birimi affeder, 1000 birim ilaveden sevap verir. Zinanın günahı işte mesela 60 birimse onu affeder, bir 60 birim de ilaveden sevap verir. Tabi kaç birim olduğunu bilmiyoruz, anlaşılsın diye söylüyoruz bunları. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah gafur ve rahimdir. Şimdi burada 3 tane günahtan bahsedildi. Bir de bu günahların içerisinde Allah'ın asla affetmeyeceği bir günah var. O da şirk. Yani bu üç günahtan birincisini hiçbir zaman affetmez. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Yani Allah kendisine ait özelliklerin bir başka varlığa verilmesini, bir başka varlığın büyütülmesini asla bağışlamaz. Ve yaghfiru ma dune zalik. Bunun altında kalan günahları bağışlar. Limen yeşâ, istediği kişiler için bağışlar.
Peki bu insanlar tevbe etmiş olsa, bakın burada tevbe eden, şirk günahını işlediği halde tevbe eden ne yaptı? Bağışladı. Şirk bağışlanmaz diyorsa kime göre? Tevbe etmemiş olan kişiye göre. Yani o zaman diğerleri de öyle. Diğer büyük günahlar da öyle. Adam büyük günahları işlemiş, tevbe etmeden ölmüş. Bunların içerisinde şirk varsa bu kişinin bağışlanma ihtimali var mı? Yoktur. Yok. Şirk yok. Diğer günahlar var. Mesela adam öldürme, zina, işte faizcilik, diğer günahlar, hırsızlık falan. Onların affedilme imkanı var mı? Tevbe etmeden ölmüş. Ya bir karara varın. Bir grup var, bir grup yok. Oylamaya mı tabi tutun? Ayeti bir daha okuyayım. Ayeti bir daha. He? Heh. Ve yağfiru mâ dûne zâlike dediğine göre zaten tevbe ise kesin bağışlayacak değil mi? Orada limen yeşâ meselesi yok zaten. Tevbe etmeden ölmüşse evet. Ulema arasında ihtilaf vakı oldu. Neyse şimdi ayeti tekrar okuyayım. Allahü Teala diyor ki innallaha la yaghfiru en yushrake bihi. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Tevbe etse onu da bağışlar. Demek ki tevbe etmezse demektir bunu. Onu öyle anlamamız lazım değil mi? Ve yağfiru mâ dûne zâlik. Bunun altında kalan günahlar, diğer bütün günahlar bunun altındadır. Limen yeşâ, istediği kişi için bağışlar. O zaman bu tevbe etmeden ölendir. Tamam mı? O zaman tevbe etmeden ölen kişiyi Allah isterse, müşrik değilse bağışlar, hiç cehenneme sokmayabilir. Şimdi hırsızlık da şirkin altındadır, diğerleri de. Mesela bu okuduğumuz ayette adam öldürme, zina ebedi cehennem cezasını hak eden suçlardan sayıldı. Bir başka ayette de faiz almak. فَمَنْ عَادَ فَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Bakara 275. ayette. Yani kendisine bu ayetler gelip de faizin haramlığını kavradıktan sonra tekrar faize kim dönerse onlar cehennemliktirler, sürekli orada kalırlar. Bak, faiz alanlar da ebedi cehennem cezasını hak ediyormuş. Başka var mıydı? Şimdi birden hepsi aklımıza gelmiyor tabi. Yani ebedi cehennem cezası sadece kafirlere değil.
Allah'ın affetmeyeceği, asla affetmeyeceği küfür şeydir, şirktir. Bütün kafirler müşriktir zaten. Şirkin altında kalan günahları istediği kişi için affeder. Tevbe etmeden ölse bile. Bakayım hele Abdullah Bey'in sorusuna cevap vermiş oluyor muyuz?
Hocam bu arada buna bir şey söyleyebilir miyim? Ya da sorabilir miyim? Konuyla alakalı.
Zannedersem vermişizdir. Evet.
Hocam peki bu Bakara Suresi 81. ayeti nasıl anlayabiliriz mesela?
İsterseniz şunları bitireyim, yoksa bu konuyla ilgili mi soruyorsunuz? Bakara kaç?
81. Bakara'yı okuyacağım böyle 80'den başla.
Bakara 81. Tamam. Teşekkür ederiz. Güzel bir ayet şey yaptınız. Hatta 80'den başlayalım. Ve kalu, bu Yahudiler için daha çok. Ki Hristiyanlar da aynı şeyi söylemişlerdi zaten. Len temessenen nâru illa eyyâmen ma'dûde. Bize ateş dokunmaz, biz cehenneme gitmeyiz. Olsa olsa birkaç gün işte o kadar. Birkaç gün, birkaç sayılı gün olabilir. Bir dakika, bitirmeden sormak yasak. Bunu bitireyim ondan sonra. Kul ettehaztum indallahi ahden. De ki siz Allah'tan söz mü aldınız? Felen yuhlifallahu ahdehu. Eğer söz aldıysanız Allah sözünden caymaz. Em tekulûne alallahi mâ lâ ta'lemûn. Yoksa bilmediğiniz bir şeyi Allah'ın siz uydurarak Allah'ın üzerine mi atıyorsunuz? Allah adına mı siz konuşuyorsunuz? Bela, hayır. Sizin dediğiniz gibi değil. Men kesebe seyyiyeten. Kim bir kötülük işler ve ehatat bihi hatiyetuhu, o hatası da kendisini iyice kuşatır. Yani o kötülüğün içinde boğulursa feulaike ashabun nar, onlar cehennemliktir. Hum fiha halidun, orada ebedi kalacaklardır. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. İnanan ve iyi işler yapanlar da cennetliktirler, orada ebedi kalacaklardır. Tamam. Şimdi bu öbür okuduğumuz ayetler de zaten bu manadaydı. İşte zina yapanın, faiz alanın, adam öldürenin de ebedi cehennemde kalacağını, hatta azabının da katmerleşeceğini de Allah-u Teala orada bildirmişti.
Şimdi işte bunlardan, bu suçların cezası bu ama affedilmeyecek olan bir tanesi. O da şirk. Dolayısıyla şirk günahını işlemeden, tevbe de etmeden ölen bir günahkarın affedilme ümidi var. Anlatılmak istenen de bu.
Hocam peki bu günahların, şimdi biz büyük günahlar olduğunu söylüyoruz ama peki bu günahları alışkanlık haline getirmiş ve muhal üzere ölmüş birinin yani bir çeşit şirke bulaştığını söylemek mümkün olmaz mı? Nefsini ilah edinmek diye bir kavram var çünkü. Yani Allah'ın emirlerini, yasaklarını bir kenara bırakıp.
Tamam, sorunuzu şey yapayım. Bu günahları işleyip de sürekli bunları yapan kişi şirke düşmüş olmaz mı? Onu da Adem Aleyhisselam ve şeytan örneğiyle anlamaya çalışalım. Şimdi şeytan biliyorsunuz, yani ayetleri çok sık sık okuduğum için tekrar okumak istemiyorum. Diğer sorulara zaman kalsın diye. Şeytan Allahü Teala Adem'e secde etmesi için emir vermişti. Şeytan da secde etmedi. Neden secde etmedin diye sorduğu zaman ne dedi? Ben daha hayırlıyım dedi. Yani Allah'ın emrini beğenmedi. Senin verdiğin bu emir yanlış demiş oldu. Onun için kafir oldu. Adem Aleyhisselam da günah işledi. Allah şu ağaca yaklaşmayın dediği halde o ağaçtan yedi. Şeytanı dost bilmeyin dediği halde dost bildi. Allahü Teala ona sordu, neden bunu yaptın? Adem Havva validemizle birlikte Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi biz kendimize yanlış yazık ettik. Böyle yapmamalıydık. Eğer bizi bağışlamaz, affetmezsen biz büsbütün kaybetmiş oluruz diyerek kendini suçlu, Allah'ı haklı gördü. Şimdi günah işleyen insanlar da iki türlü. Eğer Allah'ın haramını haram bilmiyorsa zaten müşrik olur. İster küçük günah olsun, ister büyük günah olsun hiç fark etmez. Yani bakın, Adem'e Allah'tan başka birisine secde etmek normalde kabul edilmeyecek bir tavırdır değil mi? Ama emreden Allah'sa bu emrin küçüğü büyüğü olmaz.